Dostlar merhaba, nasılsınız? Umarım herkes iyidir. Umarım herkes için her şey yolundadır. Yaklaşın, bugün harika bir tarif vereceğim. Turp otu ekşilemesi. Tarifime geçmeden önce tabii ki hatırlatmalarımı yapmak istiyorum. Eğer kanala abone değilseniz lütfen abone olun. Bununla birlikte eğer içeriği, videoyu beğenirseniz like'larınızı esirgemeyin. Ayrıca bildirimlerinizi açar ve paylaşırsanız beni gerçekten çok mutlu edersiniz. Çünkü bunlar e, YouTube'un algoritmasının bizden istediği şeyler. Bu sayede kanalımızı e, daha kolay büyütebiliyoruz. Onun için bu tür desteklerinizi esirgemezseniz çok mutlu olurum. Şimdi e, tezgahın başına geçelim. Bu harika tarifi yapalım. Benim Bodrum'da yaşadığım yıllarda öğrendiğim bir tarif. E, inanılmaz lezzetli ve inanılmaz besleyici. Dostlar, malzememizi tanıyarak e, işe başlayalım. Burada tabii bu işin olmazsa olmazı turp otum var. E, ana oyuncu e, tabii ki turp otu. Bunun yanı sıra bu tarifte e, karşımıza mısır unu çıkıyor. Ha, mısır ununuz yoksa buğday unuyla da yapabilirsiniz. Bir de e, ben greyfurt kullanacağım ama orijinal tarifte turunç vardır. E, turunç da yaparlar. Turunç olmadığı zaman limonla yapıyorlar. Ben e, greyfurt ve limonla beraber yapacağım bu tarifi. E, portakalla da yapabilirsiniz. Bu da e, size benzer tadı yakalatacaktır. Ama e, limonunuzu ilave edin derim. Çünkü adı üstünde biraz ekşili. Tabii ki e, diğer malzemelerimiz kurutulmuş acı biberler, domates salçası, soğan, karabiber, tuz ve zeytinyağı. Bunlarla harika bir e, yemek çıkacak ortaya. Dostlar, soğanlarımı su dolu bir tabağın içine bıraktım. Gözlerimi yakmaması için böyle bir üç beş dakika bunu bekleteceğim suda. Ben o arada biberleri e, doğrayacağım. Bu arada ocağa su koydum e, tencerenin içine. Çünkü e, turp otumu kaynayan suyun içine atıp bir üç beş dakika o, o suyun içinde haşlayacağım. Artık biberlerle işe başlayabilirim. Şu tohumlu kısımlarını alıyorum. Gördüğünüz gibi. Bu arada turuncumu ve limonumun da suyunu sıkacağım. Oo, kan çıktı. Evet, turuncu hallet. Turunç diyorum ya, <laughs> greyfurt. Greyfurtumu da hallettim. Limonumu da. Tencerede kaynayan suyuma turp otumu ilave ediyorum arkadaşlar. Bunlar bir üç beş dakika burada haşlanacak. Bunlar burada haşlanırken ben de soğanlarımı doğrayabilirim. Evet dostlar, soğanlarımı küçük küçük doğrayacağım.
Turp otlarımı bir kevgir yardımıyla suyunu süzdürerek bir borcama aktarıyorum. Tavamın altını açtım. Isınmasını bekleyeceğim. Biraz ısınsın, sonra yağımı ekleyeceğim. En sonra, sonra da biberlerimi kızartacağım. Zeytinyağımı ilave ediyorum. Sanırım bu kadar yeterli olacak. Biberlerimi bırakıyorum. Onlar bir kızarsın. Aparatımı da kapatayım, yağlar sıçramasın. Bir kontrol edeceğim. Olmuş sayılırlar. Kızarttığım biberleri alıyorum. Dostlar, sıra geldi turp otumu doğramaya. Sap kısımlarını daha küçük doğrayacağım. Şu şekilde. Yapraklara doğru yaklaşınca biraz daha büyük. Aynen şimdi gördüğünüz gibi. Dostlar, bir de sarımsaklarım var. Bunları malzemeleri sayarken söylemeyi unutmuşum. Bunların da bir kabuklarını soyup ezeceğim hemen. Hemen şurada ezeceğim. Soğanlarımı ilave ediyorum. Bu aşamada biraz tuz ilave ediyorum. Hem işlemi kolaylaştırsın, yani pişmeyi çabuklaştırsın. Kuru biberlerimi de ekledim. Dostlar, soğanlarım renk aldı. Şimdi domates salçamı ekliyorum. Onu da bir kavuracağım. Çiğ tadı ve kokusu bir çıksın. Biraz pul biber. Mısır unumu da ekliyorum. Onu da karıştıracağım. Çiğ tadı bir çıksın. Kokusu, tadı. Bir kavuralım. Evet, mısır unuyla beraber diğer malzemeleri de iyice karıştırıp kavurdum. Şimdi biraz su ilave edeceğim. Bir miktar su ekliyorum. Kontrollü vereceğim suyumu. Bir karıştırayım bakalım. Gördüğünüz gibi oldukça koyu. Birazdan daha da koyulaşacak. Çünkü e, su kaybı olacak. Onun için biraz daha su ekliyorum. Evet, bir parti daha su ekledim. Karıştırmaya devam ediyorum. Şimdi e, greyfurt ve limon suyumu da ekleyip bir kontrol edeceğim. Gerekirse tekrar su ilavesi yapacağım tabii ki. Hafiften bir karıştırayım. Yani okey gibi. Koyu bir çorba, tarhana çorbası kıvamı veya koyu bir mercimek, ya daha doğrusu bir mercimek çorbası kıvamında olmalı şu aşamada. Evet dostlar, yemeğimiz ısınmaya, kaynamaya başladı. Daha doğrusu sosumuz. Şimdi turp otumu ilave ediyorum. Son aşamasında sarımsaklarımı da ilave ediyorum. İyice karıştıracağım.
Bütün malzemelerin birbiriyle iyice bir karışmasını istiyorum çünkü. Dostlar, ocakta işimiz bitti. Artık servis edebilirim. Dostlar, yemeğimi tabaklıyorum. Ve sıra geldi son dokunuşa. Kızarttığımız biberler. Bunları boşuna kızartmadık. Dostlar, e, kızarttığımız biberleri de üzerine ben bu şekilde koyuyorum. Siz isterseniz tabağın e, tabanına da kullanabilirsiniz. Ama bu şekildeki bir servis benim daha çok görsel olarak daha çok hoşuma gidiyor. Onun için bu şekilde servis ediyorum. Böylelikle bir tarifin, bir içeriğin daha sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Dostlar, beğendiyseniz lütfen like'larınızı esirgemeyin. Bununla birlikte eğer kanala abone değilseniz lütfen abone olun. Ayrıca bildirimlerinizi açar ve paylaşırsanız beni gerçekten çok mutlu edersiniz. Şimdi müsaadenizle bir tadına bakacağım. Tadım zamanı. Dostlar, e, nefis, harika. Gerçekten çok lezzetli. Hani e, işin gerçeği Egeliler, özellikle Muğlalılar bu ot işini gerçekten biliyorlar. Nefis, harika bir tarif. E, ben kesinlikle denemenizi öneririm. Turp otu falan vesaire bulursanız pazarlarınızda alın, deneyin. Harika bir tarif. E, çok lezzetli, çok besleyici. Dostlar, bir dahaki içerikte, bir dahaki videoda görüşene dek kendinize iyi davranın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.